Klima kışın da virüslerin yayılmasına neden oluyor. Peki kapalı ortamda virüs kapmamak için ne yapılmalı? Şimdi de A Haber ekibinden Aslı Bilger Kutludağ ve konuğuna kulak verelim.
Sonbahar aylarını yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde artık kış aylarına gireceğiz. Tabii hava da şu anda sıcak gitse de yavaş yavaş bazı bölgelerde soğumaya başladı diyelim. E, tabii ki bu dönemde klimayı ısınma yöntemi olarak kullananlar da var. İşte bu nedenle de tabii bir klimada tehlike var. Lejyoner hastalığı ismi olarak e, geçiyor. İşte bu hastalığa neler sebep oluyor, nasıl korunabiliriz? E, bu soruları da konuğumdan yanıtını alacağım. Uzman doktor Pınar Elbir Kılıç bizlerle birlikte, enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Efendim bu hastalık nedir? Nasıl bulaşır? Klimalarla, klimalardan nasıl bulaşıyor özellikle?
E, Lejyoner hastalığı normalde bakteriyel e, bir enfeksiyon, zatürreye sebep olmakta. Genelde e, iyi bakımı yapılmamış, filtreleri değiştirilmemiş klimalar aracılığıyla toplu ortamlarda bulaşmalara sebep olabiliyor. Ee, özellikle ofis ortamlarında, yine e, su kaynaklı bir e, enfeksiyon o hastalığı olduğu için e, termal spalar, e, onun dışında oteller, hastaneler gibi bölgelerde e, bu bakterinin e, salgınlar yapmasına sebep olmakta. E, havalar soğuyunca klimaları açıyoruz biliyorsunuz. Isınma amaçlı da çok özellikle ofis ortamlarında kullanılıyor. E, eğer bu bakteri filtrelerinin değiştirilmediği klimalar kullanılıyorsa, bakımları yapılmıyorsa e, bunun içindeki su e, parçacıklarının solunmasıyla da e, iş yerlerinde toplu bulaşmalar ve salgınlar yaşanabiliyor.
Yani diyorsunuz ki hocam daha çok evde değil de özellikle toplu alanlarda daha büyük bir risk anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Neden evde mesela büyük bir risk değil?
Çünkü evlerdeki klima sistemleri çok komplike sistemler olmuyorlar. Bu iş yerlerinde ya da daha geniş ortamlarda, oteller gibi yerlerde olan klima sistemleri, merkezi havalandırma sistemleri ölü hava boşluklarının da olduğu, bu mikropların da suların içinde canlılığını koruyabileceği daha geniş alanlar sağlamakta. Bu yüzden de bu mikropların solunmasıyla da akciğerlerde zatürreye kadar gidebilen, ölümcül tablolara kadar gidebilen e, enfeksiyon tablolarına sebep olmakta. Onun dışında bazı hastalarda da e, gribal semptomlarla da daha basit e, geçebiliyor. Ama e, özellikle bebekler, çocuklar, yaşlı hastalar, kronik hastalığı olan kişiler risk grubunda yer almakta ve bu hastalıktan çok ciddi olarak etkilenebilmekteler.
O zaman diyorsunuz ki efendim eğer bunu bir ısınma yöntemi olarak tercih edecekseniz şu dönemler için e, özellikle temizliğini, bakımını yaptırın. Benim anladığım bu şekilde.
Evet, e, özellikle e, belli periyotlarda e, bakteri filtrelerini değiştirmemiz, e, bakımlarını yaptırmamız çok çok önem arz ediyor hastalığa sebep olmamaları için.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Ee, uzman doktor Pınar Elbir Kılıç e, bizlerle birlikteydi ve özellikle bu lejyoner hastalığına, klimadan e, bulaşan özellikle hastalığa e, neler sebep olabilir, bizler nasıl korunabiliriz, bu soruların cevaplarını bizler için yanıtladı. Sözü yeniden size bırakalım.